Yarattığı milyarlarca liralık alışveriş hacmiyle ekonomiye can veren yılbaşı binlerce insana iş imkanı sağlayan dev bir sektör aslında. Ve bu iş imkanlarından belki de en ilginci Noel Baba kılığına girerek para kazanan öğrenciler ve tiyatrocular.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Biraz kasaba havasını andırıyor sanki.
Evet, doğru diyorsun.
Ho ho ho.
Bazı evlerde bahşiş iyi oluyor.
15 gün içerisinde 2 ayda kazandıkları parayı kazanabilirler.
Yılbaşının simgesi Demreli Noel Baba öğrencilerin ve tiyatrocuların geçim kaynağı oldu. Efendim, yılbaşında bir farklılık arayanlar yeni bir iş kolu doğmasına neden oldu. Yılbaşlarında hediyeleri işte bu Noel Babalar teslim ediyor. Kiminin elinde darbukası oluyor, kimi ise tiyatrosunu yapıyor. Ve bu işi yapanlar gerçekten kısa süreliğine de olsa iyi para kazanıyor. Yılbaşında hediyelerini küçük bir sürprizle göndermek isteyenler için kiralık Noel Babalar hizmette. Noel Baba olmak öyle uzun bir hazırlık safhası gerektirmiyor. Sadece 10 dakika içerisinde beyefendi normal bir vatandaştan Noel Baba kılığına girdi. İsim nedir?
Noel Baba.
Noel Baba. Gerçek isminiz?
Gerçek ismimiz Ramazan.
Ramazan. Ne yapıyorsunuz? Kapı kapı geziyorsunuz.
Kapı kapı geziyoruz. Yılbaşında sevindiriyoruz. Çocukları sevindiriyoruz.
Sizi gören çocuk seviniyor mu şöyle gördüğünde bir?
Evet, koşuyorlar.
Korku olmuyor mu yani?
Korku olmuyor. Aa, Noel Baba geldi diyor.
Müşterinizin aldığı hediyeyi bir noktadan diğerine teslim ediyorsunuz. Aslında bu.
Tabii isterse müşteri direkt bize yollayabiliyor kuryeyle. Biz alıp gideceği adresi teslim ediyoruz. Ya da ben hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum derse şayet gidiyoruz, müşterimizden alıyoruz ve sonrasında gideceği yere ulaştırıyoruz. Noel Babamız animasyon hizmeti, yani bir şov sunacaksa müşterimize tek işte 50 lira gibi bir rakam kazanıyor bizden. Ama bir günde en az 5 teslimat yaptığını düşünürsek 250 milyona kadar aldığı ücret çıkabiliyor.
Efendim, normalde mesleğiniz nedir?
Tiyatrocuyum.
Tiyatrocusunuz.
Evet.
Peki neden böyle bir farklı iş kolu seçtiniz?
Ya bu bir fark değil, bu bir katkı.
Katkı.
Evet. Her yıl 15 gün kala bütün tiyatrocuların çoğu yapar bunu. Yani neden? Bir iş kolu bu.
Sadece yılda 15 gün çalışabileceğiniz bir meslek olsa da kiralık Noel Babalar yılbaşından iyi para kazanıyor.